Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Survival Games dört adlı map'teyiz. Umarım hızlı Survival Games dört adlı map'teyiz. Umarım hızlı şöyle bir ortaya gideyim yeter hızlı bir şekilde. Evet, çok güzel. Yemin ediyorum hayatımdaki en güzel itemlardan birini aldım da sen niye bana vuruyorsun ki lan? Lan Sakspeed, dur bakayım seni bir keseyim. Sakspeed'i bir keselim ya. Gel bakayım Sakspeed. Saksı Speed. Gel buraya, gel buraya. E bende de var, bende de var. Saksı Speed bende de var lan. Neyse, şöyle atalım. Buradan da Sakspeed'e hay. Çok reisdir adam, neyse. Oo, bok gibi şeyler çıktı. Bugün konumda ne biliyor musunuz? LabyMod hakkında bugün konuşacağım. Buradan şöyle inelim bakalım. Canım çok gidecek biliyorum ama atlamak zorundayım. Tamam neyse gidelim şöyle bir. Oha, full iron olmuşum bile neredeyse. Neyse şu chest'i aldım. Dur açılmıyor oğlum, ben buna sağ tıklıyorum açılmıyor. Neyse şu adamı da bir alalım F üç A ban sebebi ama bir sekizdeyim zaten. Evet. Lan içine girdi itemlar. Ben ne kadar salam ya. Şöyle bir gidelim abi. Bakın F üç A var ama yani bir sekizde olduğum için gençler. Ha şuradaymış lan adam. Dur. Şöyle bir arkalayalım reisi. Ulan bug yaptı. Bug yaptı lan. Neyse. Neyse sıkıntı yok. Yapsın lan. Yapsın hadi, bizden bir tane bir fırsat olsun. Neyse bugün labymod hakkında konuşacağım. Bu arada bu chestleri de almamışlar. Adamsınız lan siz. Yemin ediyorum adamın dibisiniz yani. LabyMod hakkında konuşacağım yani. İşte gençler şimdi başlayayım hatta ben LabyMod nasıl bir mod? İşte F P S arttıran bir mod. Bazıları diyor işte F P S arttırmıyor yalan falan diyorlar ama gerçekten gerçek yani. Bayağı eskiden bana kullan diyorlardı, kullan diyenler vardı. Ee, yani kullanmıyordur ama sonradan deneyeyim dedim, kullandım ve bayağı popülerleşti, hatta bayağı kişi kullanıyor yani. Ee, bence de iyi ki kullanıyorlar yani. Ee, reisler, çünkü gençler ben bunu size söyleyeyim gerçekten abi adam geldi diğer taraftan. Ulan reis. Uf. Sen onu kes. Ben de onu keseyim ya. Kessene geri zekalı. Neyse dur şöyle gidelim. Gapple yedim bu arada. Gapple boşa gitmesin. Oğlum sen salak mısın ya? Oğlum keşke Gapple yemeseydim lan.
Hayır. Yemişim iyi ki, yemişim yemişim, tamam. Güzel. Şimdi şunu at. Şunları birleştir. Şunu at. Cidden de F P S arttırıyor yani. Çok güzel bir mod yani, F P S arttıran güzel bir mod yani. Ben beğendim kullandıktan sonra, ben de bayağıdır da oynuyorum. Ama dedim ki yani o kadar yapmışlar, emek vermişler. Bir de yani Allah tanı yani söylemezsek kötü olur dedik. Yani ben de söylüyorum. Abi oltam yokmuş. Oltam yok şu an gençler. Neyse. Şöyle gidelim yani hızlı bir şekilde. Kardeşim sende kask var mı? Yok, aman var. Al o zaman. Ya gelme lan, sen kimsin oğlum? Neredesin? Nereye gittin ha? Gelin bir tane bir şunu da kesmeyi deneyelim de. Bizde bir şey var mı? Ya- yapacak yok. Yani oltası var bunun ya. Of. İşte bu kötü abi. Ben ne bok yiyeceğim bu adama karşı. Abi olta olmadan da. Neyse dur. Bulacağım şimdi olta. Sana göstereceğim ben birazdan. Falan filan. Ama hiç de mi şeyim yok ya. Çakmak falan da yapamıyorum hiç. Ben de çekeyim dedim yani, bazıları da arttırmıyor diye ama cidden arttırıyor yani. Ben bunu kendim gördüm aga, vallahi kendim gördüm. Arttırıyor mu arttırıyor, yemin ediyorum ki bende arttı. Ee, şimdi bende arttı, bazılarında da belki bilmiyorum da herkese art, art, artar ya. Bende arttı ama bende o kadar şey değil yani. Farkında oluyorsun zaten arttığında videoda, videoda değilken falan fark ediyorsun zaten. Ee, reis sen de oradasın da olta bir bana çıkmadı değil mi kardeşim? Bana çıkmadı. Bunun da oltası var. Biz öleceğiz herhalde yakında. Bir bana çıkmadı ya, yemin ediyorum bir bana çıkmadı herhalde. Ulan vallahi bıktım. Oğlum bana çıkmıyor olta. Kaçıyorsun lan sen de. Bana olta çık. Onunu satayım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İkili tim. İkili tim. İkili tim şerefine güzel bir like patlaması. Abi şu an gelmeyeceklerdi ya. Hiç gelişemedim. Oltam yok. Hiçbir şeyim yok. Keserim kesmesini ama oltam yok. Şu an cidden bayağı abim. Ben bu ikili timlerle deathmatch'e kalamam ya. <laughs> Ciddi olamazsın ya. Ciddi olamazsın ya. Güzel de bir mod yani, hepiniz indirsin yani. LabyMod zaten başlıkta yazıyor yani. Ee, modun ismi o. Evet, modun ismi o yani. Allah belanı vermeye. Abicim çocuğum salak mısın? İkili tim. Noob team. Oba tamam. Gapple yiyelim. Abi oltam yok. Gapple da yenmiyor şu an. Ne bok yiyeceğim ben şimdi. Gapple ye lan, ye artık, ye ye. Adam bana döndü baktı. Bok oldum ben şimdi. Ye şunu kaç. Hmm, ikili tim reis. Tamam tim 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 lan tim tim. Çocuğum tim olmamız lazım. Tim olmamız lazım. Adamlar oh he tim he tim.
Abi noobluk eserisiniz lan siz. Dur. Block it. Yes. Yes. G G. Evet gençler, çok güzel bir oyun oldu. Burada ikili team falan da kestik yani. Neyse böyle işte bugün de Laby mod'dan bahsettik. Güzel mod, hepinizi indirebilirsiniz F P S arttırmak isteyenler. Neyse hepinize teşekkürler, video beğendiyseniz. Like, hoşçakalın. Bye bye.